Ho. Evet. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çok güzel bir video karşınızdayız. Evet. Bugün sizlerle evet. Bugün sizlerle çok ciddi bir görevdeyiz. Bakın. Önümde de şu an bir kedi var. Kurmalı ve bakın. Bakın evet, dostluk ve barış içinde. Evet. Evet, kurmalı korkutucu oyuncaklarla görevi hazırlayacağız. O zaman şimdi sizlere bu tarz bir videoların devamı için hemen aşağıdan abone olmanızı tavsiye ediyorum. O zaman şimdi o zaman şimdilik devam ediyoruz. Evet, ona karşı mücadele edeceğiz. Bakalım ne olacak. Wow. Çok kötü ya bu. Aha bakın. Evet. Oo. Nasıl yeneceğiz biz bunu ya? Oo bakın. Oo, bakın. Aha kuyruğundan tuttum. Seni yeneceğiz. Gel buraya. Heh, tutun tutun onu çocuklar, tutun. Oo, bakın kediyi tuttuk. Aa bakın kaçıyor kaçıyor. Onu tutmam gerek. Hayır. Aha. Eyvah. Yakaladım onu. Nasıl yakalayacağımızı da bilmiyorum da. Evet. Artık bunun bir çözümünü bulması gerekiyor onun. Kendisi yapsa daha iyi olur. Bakın. Oo, ne? Oo, evet. Aman gerçekten evet. Bu kedi yenmemiz çok bir zaman alacak. Bakın. Hmm, hayır. Hayır. Puf. Bam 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 bam. Bu kedinin yenimi çok zor. Aslında kedilerin e, kediler dört ayak üzerine düşer derler. Ama bu kedi düşemez bakın. Evet. Bu kediyi yenmemiz gerek. Seni artık seni artık bitireceğim.
Hmm, hayır. Oo, ne kadar da zor, zorlayıcı. Oo. Bakın. Artık bunu yenmenin vakti geldi ya. Evet, kedimizi artık bir göndermemiz gerek. Evet, bu kedi artık oradan oraya geçse bile bunu yenmemizin, bunu yenmek zorundayız. Ve evet, yendik. Hoşçakalın.